Önder, öne geçen demek. Baban da öne geçiyor. Ablan da abin de öne geçiyor. Sen hangisini takip ediyorsun? Bana onu bir söyle. Yaptığın iş ne? Gittiğin yol ne? Kimi takip ediyorsun? Kime benzemeye çalışıyorsun? Burnundaki hızmayla, dişindeki diş taşıyla kime benzemeye çalışıyorsun? Erkeğe soruyorum. Kafasındakine kulağına takmış, saçını uzatmış, yelkenler fora, kime benzemeye çalışıyorsun? Dinde bir mahsuru yokmuş canım. Kız çocuğunu, oğlan çocuğunu sokağa salıyor, Mevlam gayrı. Hani de bizde bir eskiden bir söz vardı. Saldım eşeği çayıra, dedik Mevlam gayra. Nerede kayıracak ya? Mevlalık işin yok ki senin. Önderlik yapacak anne babalar önce çocuklarını seviyorlarsa anneler babalar lütfen önce çocuklarınıza kendiniz örnek olun. Önder imamlar haline gelin. Çocuğa her istediğini almak, her istediğini yaptırtmak çocuğu sevmek değildir. Çocuğa resmen lanet halkasını takmaktır. Namazsızlıktan, Allah Teala'yı emirlerini yapmamaktan ne büyük bela mı vardır ya? Dikkat ediyorum, bakıyorum çocuklara yemek duasını okutacaksınız. Bir türlü bir şekilde dualar okutacaksınız. Okutun ya. Çocuğunuz on beş yaşına geldiyse arkasında bir namaz kılın. Bir şey yok. Çocuğu alıştırın. Yani biz hanımlarımızı sokağa, pazara salarız. Sohbette biraz geride bırakır kaçarız. Dini İslam'ı onlar yaşamazsa bir söz vardır biliyor musunuz? Bir toplumu eğitmek isterseniz onların anneannelerinden başlayın. Sizin hanımınız da bir anneanne hesabından düşünün ve hanımınızdan başlayın. Kendinizden başlayın. Enes radıyallahu anh Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruyor. Kuldan Allah'ın ilk çekip aldığı şey hayadır. O zaman o gadab eder ve o kul gadaba uğramış duruma gelir. Sonra kendisinden emaneti alır. O zaman o kimse hain ve hor olur. Sonra ondan rahmeti alır. O zaman da o kimse katı kalpli ve kaba olur. İşte o zaman onun boynundan İslam bağını çözer. Artık o kimse lanete uğramış ve lanetleşmiş şeytan olur. Bir daha okuyayım mı? Üçleyelim inşallah. Kuldan Allah'ın ilk çekip aldığı şey hayadır. Yani utanmadır. Utanmazlıktır. Ezan bangır bangır okunur. Adam eze, namaza icabet etmez. Pişkin pişkin namaza dersin, pişkin pişkin güler. Bu da utanmazlığın, illa soyunmak, utanmak değildir.
Efendim adama söylersin haramları yapma, pişkin pişkin yüzüne bakar, sırıtır. Utanmaz yani. Efendim hakikaten haya o denli önemli bir şey. Kız erkek herkeste olması lazım. El hayatül minnel iman. Haya imandan bir cüzdür diyor. Burada da onu anlatıyor. Bakın hayadır. O zaman o gazap eder. Gazap eder, sinirlenir, asabe olur, efendim bağırır, efendim öfkelenir filan. Efendim ne yapar? Peki nasıl gazap eder? Allah'ın dinine için değil, kendi nefsi için. Mesela adamın istediğini vermezsin, ondan sinirlenir. Kızar, bağırır. Efendim, onun saltanatına hayır dersin, kızar, bağırır. Efendim, mesela gidip bir milletvekiline vekilim deyip ya çekmezsen kızar, bağırır değil mi? Öyle ya. Buna benzer hayayı da arttırabiliriz. Kadını erkeği olaraktan. Hanıma diyorsun ki yavrum saçını ört, kızıyor. E efendim İslami ölçülerde giyin, İslami ölçülerde efendim makyajını yap. E utanmıyor ki. Erkek de aynı. Yavrum işte o kadar saçını uzatma, kulağına küpe takma, kafanı iki taraftan öyle Bizanslıların takkası gibi yapma. O da aynı. O da utanmıyor. Kulağına bir tane e, bir de düşük, belli de düştü düşecek. Donu ha düştü ha düşecek pantolonları var. Az sonra düştü düşecek. Benim gibi köylü bir Mehmet Ağa'nın önünde yürürsen aha düştü düşecek. Yavrum pantolonunu çek biraz yukarıya diyorsun. Amca zaten çekili diyor. Onun modeli öyleymiş. Bilmiyorsun ki. Yani o zaman ne yapıyor? Sana kızıyor. Sonra kendisinden emanet alınır. O zaman o kimse hain ve hor olur. Bugün de emanet ver, unut. Alırım diye bekleme. Veyahut adamın eline bir fırsat ver. O fırsatı verdi diye seni enayi, enayi sanır. Mesela sen adama parayı ver veya adamın senedini sen adama kardeş ödeyemiyorsun sen, tamam ben sana bağışladım bunu de. Bunu bile efendim emanet değildir halbuki. Ama o ona sevinir. Halbuki şunu düşünmez. Yediğini yani önce verip de sonra alan çıkarttığını yemiş gibidir. İstifra ettiğini yemiş gibidir. Böyledir yani. Emaneti verdi, Bu ne yaptı? İhanet etti. Şimdi adama ev veriyorsun, vekalet veriyorsun, gidiyor ihanet ediyor. Öyle mi? Veya para veriyorsun, unutuyorsun. Unut gari, o parayı ver, harcamayacak. Yani ne yapacaksın? Dediysen şu sana emanettir. Bir sigara bile emanetse o sigaraya ihanet etmeyeceksin, içmeyeceksin. Emanet neyse o şekilde vereceksin. Onun alametlerinden biri de nedir? Budur. Emanete hıyanet etmek. Sonra kendisinden emanet olununca ne olurmuş? Onda merhamet olmazmış. Bugünküler kediye merhamet ediyor, köpeğe merhamet ediyor, balineye merhamet ediyor. Fakat ne hikmeti hüdadır, aynı adamlar insanlara hiç merhamet etmiyor. Veya kendisine hiç merhamet etmiyor. Kendisine acıması merhameti yok. Karşısındaki insana merhameti ve acıması yok. Niçin? Acısa merhamet etse Allah'ı bilecek, Allah'a ibadet edecek. Acısa merhamet etse insanlara da merhamet edecek değil mi? Burada efendim savaş var diye adama olmadık sadistliği yapmayacak. Burada kimse sormaz diye onca sapıklığı etmeyecek. Öyle değil mi? Merhamet öyle. Öyle. Balineye merhamet edenler, Yunuslar karaya vurdu diye atmaya çalışanlar aynı adamların efendim hocam on parmağın onu da bir mi canım? İyi de onlar destek vermiyor mu? Bir Yunus için kırk bin tane, bir milyon insan sokağa dökülmüyor mu? Bizim burada köpekleri vuruyorlar, sokak köpeklerini diye bütün Türkiye ayağa kalkmadı mı? Aynı Türkiye. Mardin'de kırk dört kişi öldü. Televizyonlarda bir tane müzik sesinin duyulmamazlığı yoktu. Aynı Türkiye sokağa falan dökülmedi. Yoksa o kırk dört kişinin hiç mi değeri yoktu? Merhamet nereye gitti yani? Kendimize merhamet edelim diyeceğim. Çoluğumuza çocuğumuza merhamet edelim diyeceğim. Yani bak ihanet ediyoruz. Kendimize de emanet edilen can emanetine de ihanet ediyoruz. Efendim namus emanetine de ihanet ediyoruz. Efendim ihanet ediyoruz da ihanet ediyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz bizde emanet. Dinimiz bizde emanet. Kendi canımız bizde emanet. Bunlara ihanet etmedik mi? Yoksa etmediğimizi mi iddia ediyoruz? Kendimizde baş başa kaldığımızda bütün emanetler ihanet halinde. Hepsine ihanet ediyoruz. Demek o zaman rahmet alınır diyor. O zaman ondan sonra da rahmet alınınca ne olurmuş? O kimsenin kalbi katı, kaba olur. İşte o zaman onun boynundan İslam bağını çözer. Artık o kimse Allah'ın lanetine uğranmış ve lanetlenmiş, kovulmuş, taşlanmış. İnsan şeytanları diyor ya, hani ayeti cellede. Vesvesil hannas. Hani var ya, insan ve cin şeytanlarının şerrinden. Amin. Ne yapacakmışız? Bunları da böyle bileceğiz inşallah.
Avrupa'dan alalım bir rakam. Enes radıyallahu anh Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruyor. Mescid-i Haram'daki bir namaz yüz bin namazdır. Benim mescidimdeki bir namaz on bin namazdır. Hudut mescidindeki bir namaz ise bin namazdır. Efendim, tabi bu namazı biraz önceki gibi dediğimiz gibi kılmak lazım. Aksi takdirde öbürkü gibi kılmasak da olur mu hocam? Yani sizin söylediğiniz gibi kılıncaya kadar ne yapacağız? Aynen namazı kılmaya devam edeceğiz. O şuura erene kadar namazı kılacağız. O şuuru erince de hani ilk önce dikkat çekilince kim var diye bakmaz. Değil mi? Komutan sağda derler de öyle bakarlar. Siz de o komutanın huzurunda olduğu şuuruna nefsiniz varıncaya kadar beş vakit namazı efendim şöyle anlamaya çalışaraktan kılmaya çalışacağız inşallah. O zaman Mescid-i Haram'daki namaz efendim bir namaz yüz bin namazdır ya, bir günah da yüz bin günahtır, haberiniz olsun ha. Yani şimdi gurbetteki bir kimsenin yaptığı ibadet sevaptır. Ölse şehittir. Haberiniz olsun. Yani gurbetteki insanlar, hocam ben de gurbetteyim diyor burada Konyalılar da, tamam onlar da gurbette. Niye? Onlar da e, efendim cennet yurdundan ayrılar, ahiret yurdundan ayrılar. Şu anda anasından babasından ayrı benim yanımdalar. Arzın şark ve garbını fethedeceksiniz. O zaman memuriyet yapanlar cehennemliktir. Allah'tan korkanlar müstesna. Şimdi muhakkak ashab efendilerimiz şarkı ve garbı fethettiler. Devlet memuriyetliği yapıp Beytül Male, yani devlet hazinesine ayrılan parayı heba edenler, devlet ricalinden olup da şu anda da de, yani aynı böyle değil mi? Devleti kendi lehine çalıştırıp kanunları kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettirenler, nerede olurlarsa olsunlar, ister memur, ister başka bir yer, bunlar da cehennemdedir. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşheden la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Amin. Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar ve edkhilna cennet ve mâl ebrar ve sahibi şefaatil muhtar. La ilahe illallah el-mabudu bi kulli mekan, la ilahe illallah el-marufu bi kulli ihsan, la ilahe illallah el-mevcudu bi kulli zaman, la ilahe illallah el-mezkuru bi kulli lisan, la ilahe illallah kulli yevmin ve fişan.
La ilahe illallah leman leman min zevalil imam ve min şerri şeytan ya gadimil ihsan ya gafuru gufran bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya ilahel alemin ya men iyyake na'budu ve iyyake nesta'in yessir lena umuruna ve islih lena şanena ve barik lena fîmâ ateytena ve ağfir lena ve livalidina vel cemil mü'minine vel mü'minat vel müslimine vel müslimat vaghfir lena havaicena kullaha la ilahe illa ente ya hayy ya kayyum ya zel celal vel ikram. Nes'eluke en tuhyi kalbuna bin nur marifetike ebeden. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la asr innel insane lefil husr illellezine amenu ve amilu's salihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Sadakallahu azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ve ehli beyt ve mü'min mü'minat ve müslümat ecmain. Lillahi Teala'l Fatiha ma salavat. Subhaneke la ilmi lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Biz bilmeyiz, en iyisini bilen, bildiren Allah. Hakkınızı helal edin inşallah. Hakla kalın, daim olun, Allah'a emanet olun, aşkla dolun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Önder, öne geçen demek. Baban da öne geçiyor. Ablan da abin de öne geçiyor. Sen hangisini takip ediyorsun? Bana onu bir söyle. Yaptığın iş ne? Gittiğin yol ne? Kimi takip ediyorsun? Kime benzemeye çalışıyorsun? Burnundaki hızmayla, dişindeki diş taşıyla kime benzemeye çalışıyorsun? Erkeğe soruyorum. Kafasındakine kulağına takmış, saçını uzatmış, yelkenler fora, kime benzemeye çalışıyorsun? Dinde bir mahsuru yokmuş canım. Kız çocuğunu, oğlan çocuğunu sokağa salıyor, Mevlam gayrı. Hani de bizde bir eskiden bir söz vardı. Saldım eşeği çayıra, dedik Mevlam gayra. Nerede kayıracak ya? Mevlalık işin yok ki senin. Önderlik yapacak anne babalar önce çocuklarını seviyorlarsa anneler babalar lütfen önce çocuklarınıza kendiniz örnek olun. Önder imamlar haline gelin. Çocuğa her istediğini almak, her istediğini yaptırtmak çocuğu sevmek değildir. Çocuğa resmen lanet halkasını takmaktır. Namazsızlıktan, Allah Teala'yı emirlerini yapmamaktan ne büyük bela mı vardır ya? Dikkat ediyorum, bakıyorum çocuklara yemek duasını okutacaksınız. Bir türlü bir şekilde dualar okutacaksınız. Okutun ya. Çocuğunuz on beş yaşına geldiyse arkasında bir namaz kılın.
Bir şey yok. Çocuğu alıştırın. Yani biz hanımlarımızı sokağa, pazara salarız, sohbette biraz geride bırakır kaçarız. Dini İslam'ı onlar yaşamazsa bir söz vardır biliyor musunuz? Bir toplumu eğitmek isterseniz onların anneannelerinden başlayın. Sizin hanımınız da bir anneanne hesabından düşünün ve hanımınızdan başlayın. Kendinizden başlayın. Enes radıyallahu anh Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruyor. Kuldan Allah'ın ilk çekip aldığı şey hayadır. O zaman o gadab eder ve o kul gadaba uğramış duruma gelir. Sonra kendisinden emaneti alır. O zaman o kimse hain ve hor olur. Sonra ondan rahmeti alır. O zaman da o kimse katı kalpli ve kaba olur. İşte o zaman onun boynundan İslam bağını çözer. Artık o kimse lanete uğramış ve lanetleşmiş şeytan olur. Bir daha okuyayım mı? Üçleyelim inşallah. Kuldan Allah'ın ilk çekip aldığı şey hayadır. Yani utanmadır. Utanmazlıktır. Ezan bangır bangır okunur. Adam eze, namaza icabet etmez. Pişkin pişkin namaza dersin, pişkin pişkin güler. Bu da utanmazlığın, illa soyunmak, utanmak değildir. Efendim adama söylersin haramları yapma, pişkin pişkin yüzüne bakar, sırıtır. Utanmaz yani. Efendim hakikaten haya o denli önemli bir şey. Kız erkek herkeste olması lazım. El hayatül minnel iman. Haya imandan bir cüzdür diyor. Burada da onu anlatıyor. Bakın hayadır. O zaman o gazap eder. Gazap eder, sinirlenir, asabe olur, efendim bağırır, efendim öfkelenir filan. Efendim ne yapar? Peki nasıl gazap eder? Allah'ın dinine için değil, kendi nefsi için. Mesela adamın istediğini vermezsin, ondan sinirlenir. Kızar, bağırır. Efendim, onun saltanatına hayır dersin, kızar, bağırır. Efendim, mesela gidip bir milletvekiline vekilim deyip yağ çekmezsen kızar, bağırır değil mi? Öyle ya. Buna benzer hayayı da arttırabiliriz. Kadını erkeği olaraktan. Hanıma diyorsun ki yavrum saçını ört, kızıyor. E efendim İslami ölçülerde giyin, İslami ölçülerde efendim makyajını yap. E utanmıyor ki. Erkek de aynı. Yavrum işte o kadar saçını uzatma, kulağına küpe takma, kafanı iki taraftan öyle Bizanslıların takkası gibi yapma.
O da aynı. O da utanmıyor. Kulağına bir tane e, bir de düşük, belli de düştü düşecek. Donu ha düştü ha düşecek pantolonları var. Az sonra düştü düşecek. Benim gibi köylü bir Mehmet Ağa'nın önünde yürürsen aha düştü düşecek yavrum, pantolonunu çek biraz yukarıya diyorsun. Amca zaten çekili diyor. Onun modeli öyleymiş. Bilmiyorsun ki. Yani o zaman ne yapıyor? Sana kızıyor. Sonra kendisinden emanet alınır. O zaman o kimse hain ve hor olur. Bugün de emanet ver, unut. Alırım diye bekleme. Veyahut adamın eline bir fırsat ver. O fırsatı verdi diye seni enayi, enayi sanır. Mesela sen adama parayı ver veya adamın senedini sen adama kardeş ödeyemiyorsun sen, tamam ben sana bağışladım bunu de. Bunu bile efendim emanet değildir halbuki. Ama o ona sevinir. Halbuki şunu düşünmez. Yediğini yani önce verip de sonra alan çıkarttığını yemiş gibidir. İstifra ettiğini yemiş gibidir. Böyledir yani. Emaneti verdi. Bu ne yaptı? İhanet etti. Şimdi adama ev veriyorsun, vekalet veriyorsun, gidiyor ihanet ediyor. Öyle mi? Veya para veriyorsun, unutuyorsun. Unut gari, o parayı ver, harcamayacak. Yani ne yapacaksın? Dediysen şu sana emanettir. Bir sigara bile emanetse o sigaraya ihanet etmeyeceksin, içmeyeceksin. Emanet neyse o şekilde vereceksin. Onun alametlerinden biri de nedir? Budur. Emanete hıyanet etmek. Sonra kendisinden emanet alınınca ne olurmuş? Onda merhamet olmazmış. Bugünküler kediye merhamet ediyor, köpeğe merhamet ediyor, balineye merhamet ediyor. Fakat ne hikmeti hüdadır, aynı adamlar insanlara hiç merhamet etmiyor. Veya kendisine hiç merhamet etmiyor. Kendisine acıması merhameti yok. Karşısındaki insana merhameti ve acıması yok. Niçin? Acısa merhamet etse Allah'ı bilecek, Allah'a ibadet edecek. Acısa merhamet etse insanlara da merhamet edecek değil mi? Burada efendim savaş var diye adama olmadık sadistliği yapmayacak. Burada kimse sormaz diye onca sapıklığı etmeyecek. Öyle değil mi? Merhamet öyle. Öyle. Balineye merhamet edenler, Yunuslar karaya vurdu diye atmaya çalışanlar aynı adamların efendim hocam on parmağın onu da bir mi canım? İyi de onlar destek vermiyor mu? Bir Yunus için kırk bin tane bir milyon insan sokağa dökülmüyor mu? Bizim burada köpekleri vuruyorlar sokak köpeklerini diye bütün Türkiye ayağa kalkmadı mı? Aynı Türkiye. Mardin'de kırk dört kişi öldü. Televizyonlarda bir tane müzik sesinin duyulmamazlığı yoktu. Aynı Türkiye sokağa falan dökülmedi.
Yoksa o kırk dört kişinin hiç mi değeri yoktu? Merhamet nereye gitti yani? Kendimize merhamet edelim diyeceğim. Çoluğumuza çocuğumuza merhamet edelim diyeceğim. Yani bak ihanet ediyoruz. Kendimize de emanet edilen can emanetine de ihanet ediyoruz. Efendim namus emanetine de ihanet ediyoruz. Efendim ihanet ediyoruz da ihanet ediyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz bizde emanet. Dinimiz bizde emanet. Kendi canımız bizde emanet. Bunlara ihanet etmedik mi? Yoksa etmediğimizi mi iddia ediyoruz? Kendimizde baş başa kaldığımızda bütün emanetler ihanet halinde. Hepsine ihanet ediyoruz. Demek o zaman rahmet alınır diyor. O zaman ondan sonra da rahmet alınınca ne olurmuş? O kimsenin kalbi katı, kaba olur. İşte o zaman onun boynundan İslam bağını çözer. Artık o kimse Allah'ın lanetine uğranmış ve lanetlenmiş, kovulmuş, taşlanmış. İnsan şeytanları diyor ya, hani ayeti cellede. Vesvesil hannas. Hani var ya, insan ve cin şeytanlarının şerrinden. Amin. Ne yapacakmışız? Bunları da böyle bileceğiz inşallah. Avrupa'dan alalım bir rakam. Enes radıyallahu anh Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruyor. Mescid-i Haram'daki bir namaz yüz bin namazdır. Benim mescidimdeki bir namaz on bin namazdır. Hudut mescidindeki bir namaz ise bin namazdır. Efendim, tabi bu namazı biraz önceki gibi dediğimiz gibi kılmak lazım. Aksi takdirde öbürkü gibi kılmasak da olur mu hocam? Yani sizin söylediğiniz gibi kılıncaya kadar ne yapacağız? Aynen namazı kılmaya devam edeceğiz. O şuura erene kadar namazı kılacağız. O şuuru erince de hani ilk önce dikkat çekilince kim var diye bakmaz. Değil mi? Komutan sağda derler de öyle bakarlar. Siz de o komutanın huzurunda olduğu şuuruna nefsiniz varıncaya kadar beş vakit namazı efendim şöyle anlamaya çalışaraktan kılmaya çalışacağız inşallah. O zaman Mescid-i Haram'daki namaz efendim bir namaz yüz bin namazdır ya, bir günah da yüz bin günahtır, haberiniz olsun ha. Yani şimdi gurbetteki bir kimsenin yaptığı ibadet sevaptır. Ölse şehittir. Haberiniz olsun. Yani gurbetteki insanlar, hocam ben de gurbetteyim diyor burada Konyalılar da, tamam onlar da gurbette. Niye? Onlar da e, efendim cennet yurdundan ayrılar, ahiret yurdundan ayrılar. Şu anda anasından babasından ayrı benim yanımdalar.